Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün ağır, çok güzel duran bir model yapacağım. Yazmanın içindeki renklerle ipliklerim bunlar. Alt sırayı yeşil renkle yapacağım. Numarası yok. Yanında mor rengim var. Altın başak altmış üç numara. Hardal sarısı ve beyaz renklerim var. Şimdi yapımına geçiyorum. Burada bir yere ipliğimi sabitliyorum. İki tane zürafa atlayarak üçüncü zürafanın içine batıyorum. Büyük bir ara bırakarak içine batarak başa dönüyorum. Buraya beş tane yaprak yapıyorum. İpliğim üzerinden geçirerek baştaki yaprağın içine batıyorum. Buranın boyunu ayarlayarak üzerlerine zürafalar yapıyorum. Başa dönüyorum. Yine buraya zürafalar yapıyorum. Bu şekilde en tepede bir tane zürafa kalana kadar devam ediyorum.
Son zürafamı yaptım. İçine batarak üzerinden düğüm atıyorum. İpliği burada kesiyorum. Yaprağımı tamamladım. Şimdi aynı yere batarak buranın içine üç tane sinek kanadı yapıyorum. Sinek kanatlarını da yaptım. Buraya da yaprağın diğer kanadını yaparak devam ediyorum. Diğer yaprağı da tamamladım arkadaşlar. Arasını ayarlayarak buraya bir yaprak daha yapacağım. Diğer yaprağımı da yaptım arkadaşlar. Hardal sarısı iplikle baştaki sinek kanadının içine batıyorum. Buraya iki tane gözleme yapıyorum. Baştaki gözlemenin içine batıyorum. Tekrar aynı yere batarak bir gözleme yapıyorum. Yanındaki gözlemenin içine de iki kez batıyorum. Bu sırada da üç gözleme olacak.
Başa dönüyorum. Bu sıraya da dört tane gözleme yapıyorum. Tekrar başa dönerek bu sıraya da beş tane gözleme yapıyorum. Sondaki gözlemenin içine batarak üzerinden düğüm atıyorum. Diğer tarafı çevirdim. Şimdi bir gözleme atlayarak ortadaki gözlemenin içine batıyorum. İpliğimden bu kadar bırakarak yine bir gözleme atlayarak son gözlemenin içine batıyorum. Burada da ipliğimden böyle bırakarak bu şekilde kalp oluşturdum. Düz tarafı çevirdim. Yine bunların üzerinden birer kez daha geçiyorum. İpliğimi burada kesiyorum. Burayı tamamladım. Şimdi ortadaki ve sondaki gözlemelerin içine, ortadakine beyaz iplikle, sondakine de yine hardal sarısı iplikle yaparak modelimi devam ettiriyorum. Diğerlerini de yaptım arkadaşlar.
Hardal sarısı iplikle buradaki gözlemenin içine batıyorum. Şimdi de bu araya batıyorum. Buranın üzerini sık iğne ile dolduruyorum. on kez battım. Diğerinin içine batıyorum. Eşit olması için hepsinin üzerine onar kez batacağım. Burayı da doldurdum. Şimdi beyaz ipliğin üzerine batıyorum.
Son kez bu gözlemenin içine batarak ipliğimi kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel oldu. Hardal sarısı iplikle beş tane zürafa atlıyorum. altıncı zürafanın içine batıyorum. Yanındaki zürafanın içine batarak buraya zürafa yapıyorum. İçine batarak buranın üzerine dört tane küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde.
Bir tane de beyaz iplikle yapıyorum. İki tane zürafa atladım. Üçüncü zürafanın içine battım. Bir zürafa yaparak buraya da pırpırlar yapıyorum. Yanına böyle üzerine yaptığım ipliklerle renk renk pırpırlar yapacağım. Buraya da mor ve beyaz iplikle modelimden bir tane daha yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Modelimi tamamladım. Şahane bir model oldu arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. İki renkle de çok yakıştı. Orta aralığında böyle renk renk pırpırlar yaptım. Ağır gösterişli bir model. Yazmada da çok güzel görünüyor. Bu modelin fiyatı en az iki yüz seksen T L'den başlayabilir arkadaşlar. Yapması zahmetli bir model. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.